Merhaba arkadaşlar, Kripto Airdrop kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Huobi Global tarafından başlatılan, sadece Türk kullanıcıların katılabileceği ve 10 dolarlık çekilebilir ödülün dağıtılacağı kampanyayı tanıtacağım sizlere. Etkinlik detaylarını anlatmadan önce arkadaşlar, Huobi Global'deki Prime List, Çevir Kazan ve Sihirli Madencilik ile ilgili yüklemiş olduğum videoyu mutlaka izlemenizi öneriyorum. Kayıt işlemlerini sağladıktan sonra dilerseniz etkinliğin koşullarını hemen kontrol edelim. Huobi Global'in bugün başlatmış olduğu etkinlikteki ilk şart arkadaşlar, sadece Türk kullanıcıların bu etkinliğe katılabilmesi. Hemen kontrol ettiğimizde ikinci şartı olarak Huobi Global 250 USDT'lik bir hacim oluşturmamız gerektiğini belirtmiş. Ben arkadaşlar sizlere videonun açıklama kısmında bırakacağım linkten üye olduktan sonra kimlik doğrulama adımlarını tamamlamanız gerekiyor. Ardından 250 USDT'lik bir hacim oluşturmanız gerekiyor. Burada arkadaşlar endişe etmenize gerek yok. 250 USDT'lik bir hacim oluştururken 50-60 centlik bir fee ücreti vermeyeceksiniz. Çünkü yeni üyelere özel Huobi'nin zaten daha önceden de aktif olan bir etkinliği bulunmakta. 300 dolar ve 20.000 Shiba afişine tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi kayıt olma ödülü olarak sizlere 20 dolarlık bir komisyon kartı vermekte. Yani bu komisyon kartını aktif hale getirdiğimizde alım satım işlemlerimizde kendi yatırmış olduğumuz tutardan bir azalma olmayacak. Kazanmış olduğumuz komisyon kartından biz fee ücretlerini ödeyeceğiz. Yani siz hacim yaparken kendi paranızdan bir kayıp vermeyeceksiniz. Hemen bunu da nereden aktif hale getirebileceğinizi sizlere göstereyim. İşlemleri tamamladıktan sonra arkadaşlar komisyon kartınız hesabınıza yansıtılacak. Sizler komisyon ayarları bölümünden puan kartı indirimini kullanı açmanız gerekmekte arkadaşlar. Şu şekilde mavi olduğunda bu gelen bildirimi onaylıyoruz. Ve şu şekilde açıldığını gördüğünüzde arkadaşlar sizlere yansıtılmış olan 20 dolarlık komisyon kartını kullanacaksınız. Yani hiçbir ücret ödemeden hacim işlemini sağlayabilirsiniz. Hacim işleminde arkadaşlar piyasalar bölümünden burada USDT paritesine sahip olan herhangi bir coin de yapabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken hususlar şu şekilde arkadaşlar. 6. maddede belirtilen işlem çiftlerinde yani sabit paritelerde bu işlemi gerçekleştirirseniz hacim olarak sayılmayacak. Yani etkinliğe başarıyla katılmış olmayacaksınız. USDT paritesindeki diğer işlem çiftlerinde hacim işlemini yapabilirsiniz. Etkinlik 7 Şubat'ta bitecek arkadaşlar. Ancak ilk kayıt olan 1000 kullanıcının faydalanabileceğini belirtmişler. Ve etkinlik süreci tamamlandıktan sonra 14 iş günü içerisinde 10 USDT'lik ödül hesabınıza yansıtılacak. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar çevir kazan, sihirli madencilik gibi bölümleri de kullanabilirsiniz. Buna istinaden bir önceki videomuz kanalda Huobi Global'deki etkinliklerle ilgili. Lütfen onu da göz atmayı unutmayın. Sorularınız için arkadaşlar açıklamada sizlere bırakacak olduğum Kripto Airdrop Telegram kanalının linkinden kanala katılıp oradan iletebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde kazanç sağlayabileceğimiz ve airdropların paylaşımları devam edecek düzenli şekilde. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.